<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tyler Durden. <laughs> Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü e, konuğumuz Star Atlas. Star Atlas'ın fiyatı, hedefleri e, nereye kadar, Binance listelemesi ne zaman, piyasada son durum neler, e, F T T'nin içinden geçtiler biliyorsunuz ki C Z ile F T T arasında e, kavga var, savaş var. E, bu nereye kadar devam edecek? Bu bütün piyasayı etkiledi. Bunlardan bahsedeceğiz ve Star Atlas e, ne, nerelere kadar gidebilir? Bunlardan bahsedeceğiz ve en önemlisi e, sizlerde boğa piyasasında bir coin rally yaptığında, hani te, dipten aldınız ya, nerede satacağınızı bilmiyorsanız bunu da ilk defa kanalda sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden e, böyle efsanevi taktikleri öğrenmek için kanala abone olup e, videoyu beğenip e, yorumlar kısmına incelememi istediğiniz coinleri yoruma yazabilirsiniz. Çünkü sizlerin istediği ince e, coinleri kanalda inceliyorum ve iki bin yirmi üç yirmi dörtte milyoner edebilecek bir altcoin sepetimiz var. E, ona da gidip bakabilirsiniz. Kanal çok hızlı gelişti. Hepinize çok teşekkür ediyorum. E, kanala abone olup yerini şimdiden aldıysan, çünkü satış zamanı geldiği zaman size bunu söyleyeceğim. E, birlikte satıp çıkacağız. Böylelikle zarar etmemiş olursunuz. Çünkü çoğu kişi e, e, nereden satacağını bilmediği için dipten almış olsa bile tepeden satamıyor. Boğa piyasasında bile zarar ediyor. Bunu da e, sizlerle bahsedeceğiz. üç aylık hacimli bar mumları ile birlikte üçüncü ayda komple satıp çıkacağız. Bakın her zaman bir coin rallisinde en fazla dört ay yükselmiş. Şöyle örnek olarak Bone'de de gösterebiliriz. Bu hafif yükselişler sadece üç ay sürüyor. Bakın bir, iki, üçüncüde hacimli bir mum girer. Biz oradan tepeden vurup çıkacağız. Bunu da zaten canlı yayında yapacağız. Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açın ki bu fırsatları kaçırmayın ki zarar etmeyin diye. Şöyle en basitinden Solana'ya da örnek verebiliriz. Bu bütün coinlerde geçerli. Bu taktiği ilk defa benden duymuşsunuzdur. Ee, şimdiye kadar kimse söylemez. Size bunu söylemezler tabii ki de. Niye? Çünkü size buradan malı tepeden vermek için e, bu taktiği söylemezler. Bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç. Her zaman üç ay, e, bazen dört ay da olabiliyor. E, bu arada bir yorum daha gelmiş. Comptain Jack muhteşem. Jack'in Raka'nın zaten Jack'çiler, Rakacılar sağ olsun kanalı uçuracaklar. Baya bir gören abone oluyor. Dediğim gibi her zaman maksimum dört ay bir yükseliş yapar. Ee, bu yükselişlerin sonunda zaten en e, üçüncü ayın mum, üçüncü aydaki bar mumuyla beraber aynı fiyata kapanış yapar. Biz o yüzden üçüncü ayda satıp komple çıkacağız. Bunu hep birlikte öğrenmek için e, kanala abone olup bildirimleri açın ki bu fırsatı kaçırmayın. Çünkü bunu bilmezseniz eğer boğa piyasasında da kaybedeceksiniz diyelim. Buradan e, Atlas'ın diğer coinlerle karşılaştıracağız. Şu kadar e, mesela Matic'in e, fiyatı bakın on milyar market cap. on milyar market cap boğa piyasasında Atlas'a girerse Atlas'ın fiyatı dört nokta yetmiş dört dolar olacaktır. Dedikten sonra şimdi yavaştan başlayalım. Bugün piyasa zaten kırmızıdan başladı. Bakın. Ee, sebebi ise bir dakika. Sebebi ise Binance'la e, F T T Sam'in, F T T'nin kurucusu C E O'su Sam'in e, tamamen kavgası. Binance beş yüz seksen beş yüz elli milyon dolarlık B N B satın alıp verirlerse F T T'lerini geri vereceğini söyledi onlara. Ee, öyle bir şey yaparlarsa F T T token'i satmadan onlara geri vereceklerini söylediler. Ee, F T T'den hala satış yapıyorlar. Yaklaşık eksi on dokuz çok düşük bir fiyatını düşürmeye çalışıyorlar. Ee, F T T'nin Lunce gibi batır, e, batıp gideceğini düşündüğü için C Z e, elindeki F T T'leri hepsini tasfiye etmek istediğini açık açık sert bir dille söylemişti. Bu yüzden F T T token'in e, durumu nanay, <laughs> onu da söyleyeyim. Bunu ama boğa piyasası, bunlar gelip geçici şeyler, bu boğa piyasasında en geç iki bin yirmi dört yılında F T T çok yüksek yerlere gidecektir. Onu size söyleyeyim. Çünkü burada Lunce gibi arz, arttırma olayı falan olmadı. Sadece satış var. Burada da herhangi bir sorun yok. Balinalar tekrardan tek bir mum alımla F T T'yi çok güzel yerlere getireceklerdi. Çünkü boğa piyasasında F T T tokenden çok büyük beklentiler var. Bu bir bence bir plan diye düşünüyorum ben. Yani içerideki küçük yatırımcıları e, sattırıp düşükten fiyatını alıp uçuracaklardır. B N B örneğinde olduğu gibi e, B N B'yi görüyorsunuz. üç yüz otuz dolarlarda ayı piyasasına çok iyi tutunmuş durumda. E, bunu dedikten sonra bunlar gelip geçici şeyler. O yüzden gelip geçici şeyleri e, fazla takmayın. E, Aralık ayında tekrardan yükselişe geçecektir. Birkaç gün önce nasıl yemyeşilse burası, birkaç gün sonra hemen e, kıpkırmızı olabiliyor. O yüzden bu kısa vadeli düşünmeyin. E, yatırım yapıyorsunuz, kumar oynamıyorsunuz dediğim gibi. Bu yüzden bedava peynir fare kapanındadır. Bu yüzden acele etmeyin. En fazla bir yıl bekleyeceksiniz. Çok iyi yerlere gelecektir Star Atlas. E, Binance listelemesi de geleceğini düşünüyorum. Zaten Atlas'ta Atlas, Bloktopia, Jack, Bone, e, Raka bunları listeleyecektir. Bunu da dedikten sonra Star Atlas'ın hemen bir e, piyasa değerini inceleyelim. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Piyasa değerimiz şu an sekiz milyon dolar. Çok düşük bir market cap'i var. E, aşırı derece küçük bir market cap'i var. Dolaşım arzı iki milyar. E, dolaşımdaki arzımız müthiş. iki milyar yüz altmış milyon. Gayet güzel Matic. O yüzden onu hemen Matic'le kıyaslayabiliriz. Matic'le kıyaslarsak Matic'in bu ayı piyasasındaki bakın. Ayı piyasasında bile on milyar market cap'i var. Bak. Boğa piyasasından bahsetmiyorum bile. Siz gerisini siz düşünün artık. Ee, nedenini soracak olursanız Doge'yi Doge dört beş sıfırlardan neredeyse yetmiş beş sente kadar çıkmıştı. Bu Atlas Metaverse projesi olduğu için çok iyi yerlere geleceğini size söyleyebilirim. Ee, dediğim gibi yani Matic'le kıyaslarsak boğa piyasasında e, Atlas'ın ben çıkabileceği maksimum yerin e, dört nokta yetmiş beş olabileceğini makul bir fiyat. Ve buna çünkü arzımız da müsait. E, arzımız da diyor ki bana kardeşim on milyar piyasa değeri on milyar dolarcık girerse hani e, ben rahatlıkla dört beş dolara çıkabilirim.
Atlas'ta hedefimiz beş dolar olabilir. Ben önümüzdeki rally'de iki bin yirmi dörtte en geç, en geç iki bin yirmi dörtte yaklaşık bir beş dolara kadar çıkabileceğini tahmin ediyorum. E, toplam arzımız otuz altı milyar. Şu arzı, e, şu arzı piyasaya sürmedikleri sürece çok iyi yerlere geleceğini söyleyebilirim. Dolaşımdaki arzımız çok çok az. iki milyar yüz altmış bin, yüz altmış milyon bence gayet iyi. Piyasa değerimiz ölü zaten sekiz milyon üç yüz doksan dört bin. E, bunu da dedikten sonra A T H'ımız neresiymiş? En fazla çıktığı yer yirmi, yirmilere kadar çıkmış. Çok iyi. yirmi ikilere kadar çıkmış. yirmi ikilere iğne atmış. Bak burada da açık açık anlatıyor ki ben, e, yükseldiğim zaman nerelere kadar gidebileceğimi, e, görmüş oldunuz diyor Atlas. Çünkü piyasa değeri çok çok düşük. Bakın yirmi ikilere vurmuş, yirmi üçlere kadar vurmuş market cap'te. Şu an akümüle bölgesinde düşebileceği maksimum seviyelere kadar düşmüş. E, bu size sadece şunu söyleyebilirim. Bundan daha aşağısına düşmüyorum, e, düşmeyeceğim anlamına geliyor. Star Atlas'ta şöyle hemen M X D grafiğine de bakarsak, bakın zaten yataya bağlamış durumda. Bütün coinlerde olduğu gibi. Bak çok, e, aylardır, aylardır neredeyse günlerdir, hatta aylardır da söyleyebiliriz. E, bütün coinler yataya bağlamış durumda. O yüzden Atlas'a da hemen şöyle bir bakarsak, Atlas'ta da aynı grafik vardır. Aynı bakın. Ve ama Atlas'ta şöyle bir grafik var. İnanılmaz derecede daralmış durumda. Bollinger Bandları inanılmaz derecede daralmış durumda. Geçen günkü, e, eğer bu Bollinger Bandını kırmayı denedi. Eğer kırıp da üzerinde retestini yaparsa, e, sıradaki gideceği hedefler, e, iki sıfır birlere kadar ilk hedefi olacaktır. Ondan sonra zaten boğa piyasasına girebiliriz. üç dört aylık ben, e, Mart Nisan ayına kadar bir yükseliş bekliyorum. Ara yükseliş, o kadar iyi bir yükseliş değil yani. Asıl ralli iki bin yirmi dört Bitcoin'in halving dönemi Nisan ayında olacaktır büyük ihtimalle. E, o zaman ondan sonra Haziran, e, veya Temmuz, Ağustos aylarında ben rally'nin başlayacağını gö-, e, görüyorum. O zaman siz asıl coinlerin yükselişlerini göreceksiniz. E, bu coinlerin hepsinin Metaverse dalgasında, Web üç sıfırın dalgasında, yani coinlerin nereye geleceğini göreceksiniz. Burada şu an devasa bir şekilde daralmış durumda. E, bu tür daralan coinler çok fa-, büyük patlamalar yapar. E, ilk patlamasına gideceği yer, e, eski A T H seviyesi. Genelde bütün bu tür coinler patladıkları zaman şöyle yukarıya doğru bir, e, mum şöyle yukarıya doğru gittikten sonra bir çanak olu-, e, çanak oluşturmuş oluyorlar. Boğa piyasasına hazırlık yapıyorlar. Sonra zaten eski A T H'ine her zaman geldikleri zaman ufak bir düşüş şöyle, e, çanak kulp yaparaktan devasa bir şekilde ben dört beş dolara kadar, e, açık bir şekilde söyleyebilirim. E, Rally'de dört beş dolarda zirvesini yapabilir Atlas. Tabii ne olacağını bilemeyiz. O yüzden ben Atlas'ın çok yerlere geleceğini düşünüyorum. Ee, daha fazla, e, ne diyebiliriz?
Atlas hakkında. Dediğim gibi grafikte aynı şekilde e, arzımız da çok güzel. Bir de son kez bir holders'lara da bir bakarsak holders'larımız da çok iyi galiba. Sanırsam yanlışım yoksa Solcan, Solana ağında var. Bunu da e, hemen bir holders kısmına da baktıktan sonra e, videonun sonuna gelelim. Fiyat üç sıfır otuz sekizden yirmi dört saatlik hacim iki nokta bir milyon dolar, piyasa değeri sekiz nokta dört milyon dolar. Gayet güzel. Ee, burada holders'lar, holders'lar dağıtım. Solana ağında dağıtımları göstermiyor. Şöyle Solana ağında da Solana ekosistemine de bakarsak biliyorsunuz ki zaten e, Metaverse projesi olduğu için de e, ikinci Metaverse'lerde ikinci bir dalga gelecektir en geç iki bin yirmi dörtte kadar. E, bunu da dedikten sonra açılmıyor. Onu siz daha de-, detaylı bir şekilde, e, bakabilirsiniz. Şöyle bir aynen detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Sayfa açılmadığı için bakamıyoruz holders'ını. Ama dolaşım arzı ve piyasa değeri çok düşük zaten. Çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum ve Binance listelemesi de çok, e, yakında. Star Atlas, Jack'te, e, Bone'de ve daha Raka'da bu bunların ilk önce, e, Binance'te listeleneceğini düşünüyorum. Bugünlük videomuz bu kadar da bir sonraki videoda incelememizi istediğiniz coin'i yorumlar kısmına yazın. Kanala abone olun ki sonraki videodan da haberdar olun. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.